Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tom ve Jerry izleyeceğiz.
Tom ve Jerry.
Şaka şaka. Ee, e, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Bunun Fortnite.
Size sorularım olacak. Ee, sorularım: nerede yaşıyorsunuz? İkinci soru: isminiz ne? Beni seviyor musunuz? Üç. Üçüncü soru. Ee, dördüncü soru değil ama bu. Sizi çok seviyorum. Çok tatlısınız hepiniz. Arkadaşlar. Ee, heyecandan ne diyeceğimi unuttum ya. Arkadaşlar.
<laughs>
Bakın şunlara bakın.
Hı hı.
Ya arkadaşlar ya. Of. Videomu bozdular. Of. Ah, arkadaşlar geldim. Ee, başka sorum, siz bana soracaksınız. Ee, ben de cevaplayacağım. Bu arada yeni videolar yollayacağım sizlere. Ve o zaman bu arada çok çabuk hızlıca ilerlemişiz. Biz nerelere gidiyoruz? Tabii ki de ödül almaya. Ee, bu arada benim daha önce de bir tane kanalım vardı. Onu da pes etmiştim. Yeni kanal açayım dedim kendi telefonumda. Ee, açtığımda baktım ki dört aboneydim onda. Yani bunda e, sonra aniden uuu, yirmi dokuz oldu. O zaman arkadaşlar videomuza like, kanala abone, bildirimleri aç, yorum yaz ve istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Bu arada dediğim gibi nerede yaşıyorsunuz? İsminiz ne? Beni <laughs> seviyor musunuz? Ee, bu arada e, arkadaş olmak ister misiniz?
İrem abla sen
Arkadaş olmak isteyen varsa yazsın. O zaman like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz.
İrem...
Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Yok.
Evet.
Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. O zaman sizi seviyorum. Hoşça kalın.
İne.